Sayın Vekilim, İyi Parti Nevşehir İl Başkanı'nın Kapadokya Alan Başkanı ile alakalı açıklamaları hakkında düşüncelerinizi alabilir miyim?
Evet, Alan Başkanlığı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesiyle ve Sayın Cumhurbaşkanımızın kararnamesiyle kurulmuştur. Alan Başkanlığı'nın amacı, kuruluş amacı Kapadokya'nın korunması, kollanması, gözetilmesi, büyütülmesi, tanıtılması ve bürokratik engellerin azaltılması için kurulmuştur. Tabii Alan Başkanlığı'nın başkanı devletin şehirdeki en yüksek temsilcisi olan Sayın Valimizdir. Ve iki tane de başkan yardımcısı vardır. Bir tanesi idari başkan yardımcısı, diğeri teknik başkan yardımcısıdır. Burada iftira maruz kalmış ve bahsi geçen kardeşimiz de kamu yönetimi mezunu olup idari işlerden sorumlu başkan yardımcısıdır. Ve bakanlıklarda, kurumlarda yönetmeliklerle nasıl atandığı, kişilerin nasıl görev geldiği açık ve bellidir. Diğer taraftan da yine bakanlık tarafından görevlendirilen Birol Bey de komisyonun bir üyesidir. Ve bu komisyon da 11 kişiden oluşmaktadır. Bu komisyonda koruma kurullarından, bakanlıklardan, Nevşehir Sanayi Odası'ndan, özel idaremizden de üyeler bulunmaktadır. Ve dolayısıyla Kapadokya Alan Başkanlığı'nın bütün kararları komisyonda karara bağlanmaktadır. Burada yapılan haksızlık, yapılan iftira da bütün değerli komisyon üyeleri için gerçekten yanlış olmuştur. Buradaki en basit tabirle bu komisyon üyelerine yapılan haksızlık ve hadsizliktir. Diğer taraftan da il başkanının bahsettiği bu iki konu hakkında da gerçekten başkanın şehirden ne kadar uzak olduğunu, alan başkanlık yönetmelikleri ve kanunlardan ne kadar uzak olduğunu gösteriyor. Şöyle ki Saruhan ve diğer taraftaki yatırımla ilgili alan başkanlığı ve komisyon ilgili kurumlardan, ki bunlar 25 tane değil, 25 tane ilgili kurum ve bakanlıklardan görüş sorup onay alıp komisyonda plan projesi ve yönetmelikleri kanuna bakarak karar veriyorlar. Ve görüş sorulan, onay alınan, ilgili kuruluşlarla ilgili yazı yazılan kurumlardan bir tanesi de Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'dır. Yani şunu söylemek istiyorum. Burada komisyon bir karar verirken 25 tane farklı kurum, kuruluştan, bakanlıklardan görüş sorup, onay alıp sonra karara bağlıyor. Tabii sonuç olarak da şunu söylemek gerekiyor ki devlet kurumlarını ve devlet kurumlarında çalışan yöneticileri ve devlet kurumunda çalışanları, personelleri yıpratmak, onlara iftira atmak, kurumları küçük düşürmek bu şehre hiçbir şey katmaz. Tam tersi devlet kurumlarını yıpratmak, kurumda çalışanları yıpratmak bu şehre yapılacak en büyük ihanet ve en büyük zarardır diye düşünüyorum. Tabii ben il başkanımız keşke gidip alan başkanına bir bardak çay içseydi, konuları doğru bir şekilde öğrenseydi, oradaki muhataplarıyla doğru bilgi alsaydı bu yanılgıya ve bu yanlışa asla düşmezdi. Alan başkanlığımız şeffaf, herkese kapısı açıktır. Buyurup gitsinler, konuşsunlar, ne dertleri varsa söylesinler. Tabii bizim tek bir amacımız var alan başkanlığıyla beraber. Bu şehrin turizm gelirini yükseltmek, Bu şehri dünyanın en gözde turizm merkezi haline getirmektir. Bunun için de alan başkanımız, alan başkan yardımcılarımız ve bütün personelimiz gece gündüz çalışarak mesai mefhumu gözetmeksizin canhıraş, olağanüstü bir çalışma gayreti göstererek çalışıyorlar. Ve burada yapılan, bunlara yapılan iftiralar, bunlara yapılan haksızlıklar gerçekten bizi çok üzmektedir. Bu büyük bir haksızlık ve hadsizlik diye düşünüyorum. Keşke eleştirileri doğru yapılsa, tenkit edilse, katkı sunulsa. Kurumumuz açık, eleştiriye de açığız, tenkide de açığız, katkı sağlamak isteyenlerin katkısına da açığız. Buyursunlar gelsinler, katkı sağlamak istiyorsa her zaman 7/24 kapılarımız sonuna kadar açık.